75.
75'i de sen bulacaksın işte.
Bence orta.
İyi tamam, bence de orada. Bak.
<laughs> Dedim ama orta diye.
Demedim mi?
Ne veriyor buna? 10.000, 15.000, evet.
15.000. Hı. Bayağı bir krediden gitmişti zaten. Onu çoğaltmamız lazım.
Evet.
60 bir yarısı kaldı. 120 idi çünkü orası değil mi?
Evet. Yani ne oldu şimdi?
İyi o zaman biraz devam edelim o zaman da. O zaman 60 oldu, bir 60 kaldı.
60.000 olmuş oldu. Evet.
Şimdi titreyip bir şey daha atsa.
Yakalayalım.
Vay, yakalayalım dedim, yakaladın.
Yakaladık. Son dakikada yakalarım abi. Şimdi buraya bir minör.
Şimdi 200'lerle olmaz ki bu ya. 200'e.
Hadi be. Ha. Bir minör atsa buraya.
Yani minör atsa.
Evet. Mini attı. 1000 lira attı.
Kırmızıların yeri de boş.
Maalesef. Hadi bakalım son. Aa, fulleme.
Yapma ya. Neyse.
Ne almış olduk?
3400, 4000, 6000.
6000 herhalde. Evet.
Evet, şansın bol olsun. Ben buralardayım.
Tamamdır.
Daha büyüklerini üst üste yapıştırır öyle geçeriz bakalım.
Teşekkürler. Tamamdır müdürüm. Bence sol.
Evet hadi bakalım, bir bonus daha yakaladık.
Bence sol.
Oo, tebrik ederim valla.
Evet.
2'dir 75'i alıyoruz.
Evet.
50, 67.
120 bine adım adım ilerliyoruz.
60 iyi bir çıksa şu 60'ı bir devirsek aslında yolumuz açık da. Borsada falan vardır ya yani direncini kırarsa gider yukarı aşağı falan.
Evet, evet.
Biz de şu 60 bin direncini kırarsak herhalde çıkar yukarıya.
Tatil nasıl geçiyor bari? İyi mi? Tatil nasıl geçiyor genelde?
Süper, harika.
İyi, güzel.
Çok iyi.
Evet, seni makineyle tekrar baş başa bırakıyorum.
Teşekkür ediyorum.
Ben şunları birleştireyim.
Tabii ki, tabii ki.
Ondan sonra daha büyüğünü kazanırsa onu da birleştiririz yani.
Evet.
Bayağı uzun bir klip çekeceğiz seninle bugün.
İnşallah bakalım.
Yani ben 60'ta bıraktım. 67 binde dedim 67, 60'ı kırarsak alır başını gider, gitmiş. Biz geç kaldık.
Şimdi Ahmet Bey geldi. Ya diyor makine vermeyecek. Abi diyorum açacak diyorum. 60 binden 120 bin yaptık. Zararı kurtarmış olduk.
Ne verdi?
En sonunda 47 bin verdi.
47 mi?
Evet, şu anda devam ediyoruz. Bakalım ne açacak.
Evet. Ahmet, yeni bir işe başlıyoruz.
<laughs>
Müşteri kendini şanssız hissediyorsa bizler gidiyoruz, tamam mı?
Evet. <laughs> Şöyle bir zikzak. Genelde böyle yapınca düşüyor Bülent Bey.
E hadi.
Ama olmadı. Ne almış olduk?
O double'ı da boşuna koydu. Sırf ikramiye vermesin diye yani.
<laughs>
Şuraya bak. Normal 5 tane de 4 tane de olsaydı atsaydı işe yarardı.
6600 almış olduk.
Güzel. Zaten o iki tane videoyu birleştirdim. Şimdi bunu da birleştireceğim.
Evet.
Yani artık bilmiyorum, kurtardıysan yani iyi düşün yani derim ben.
Şimdi bir daha değil mi?
Şansın bol olsun.
Teşekkürler.
Bence düşün, ona göre hareket et.
Bir daha açacak gibi geliyor bana.
Gerçi bir daha açacak.
Evet.
O zaman çekelim. Beraber açalım.
Evet. Mesela kirazlara ne almış olduk? 1280.
E ne olacak? Altısı basmalık verdi. Bize full kiraz atması lazım.
Ha? Yüksek oynuyorsun ya. Oynayınca
Ama harbi sevindim yani o 67 kırıp da direkt yukarıya çıkması.
Evet. Burada kapatıyorum Bülent Bey.
Çok güzel. Bence de tebrik ederim. Şansın bol olsun. Daha büyüklerinde buradasın zaten herhalde.
Teşekkürler. Evet evet, tabii tabii.
Sonra devam ederiz.
Birazdan.